Selam arkadaşlar. DGS Matematik Konu Anlatım serimizin 3. videosu olan bölme bölünebilme konusu ile karşınızdayım. Derse geçmeden önce kitabımızı satın almak isteyenler için açıklama kısmında satın alma linkini bırakacağım. Oradan temin ederek dersimizi detaylı takip edebilirsiniz. Bol soru çözerek pekiştirebilirsiniz. O halde hazırsanız başlayalım. Evet, ilk başlığımız bölme. Şimdi burada bir bölme işlemi var. Burada A nedir arkadaşlar? Bölünen. B nedir? Bölen. C nedir? Bölüm. D nedir? Kalan, değil mi? Buradan A eşittir B çarpı C artı D geliyor. Yani bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunu unutmayalım. O halde geçtik asıl mevzuya, bölünebilmeye. Bakın, 2'ye bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar 2 ile kalansız bölünür. Yani kısacası bir çift sayı 2 ile kalansız bölünür. Peki 3 ile bölünebilme kuralı neydi? Sayıların rakamları toplamı 3'ün katı ise 3'e kalansız bölünür. Örnek veriyorum. 123. Rakamları topladım. 1, 3, 6. 6 3'ün katı mı? Evet. O zaman diyeceğim ki 123 kalansız bölünür. Peki bu sayı 571 ise bakın 5 7 daha 12 1 daha 13. 13'ü 3'e böldüm. 4 kere. 4 kere 3 12. 1 kalanını verdi. O halde diyorum ki 571'i 3'e bölersem 1 kalanını verir. Hepsi bu kadar. Peki 4 ile bölünebilme kuralı ne? Son iki basamağının oluşturduğu sayı ya 0 0 veya 4'ün katı olan sayılar 4 ile kalansız bölünür. Hemen örnek verelim. 604 diyelim. Son iki basamağı 0 4. 4'ün katı mı? Evet. O zaman bölünür diyeceğim. Ya da geleyim 816. Bakın 16 4'ün bir katı değil mi? O zaman ne diyorum? Kalansız bölünür. Veyahut 700. Bakın 0 0 4 ile kalansız bölünür. Peki burası 703 olursa ne derim? Bakın 0 0 4'e tam bölünüyordu ya. 0 3 de o zaman 3 kalanını verir diyeceğim. Hepsi bu kadar. Peki geldik 5 ile bölünebilme. Son rakamı 0 veya 5 olacak. Son rakam dediği birler basamağı değil mi? Örnek veriyorum 605. Birler basamağı 5 veyahut 400. Bakın birler basamağı 0. 0 ya da 5 olursa ne diyorum? 5'e tam bölünür.
Peki 9 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 9'un katı olan sayılar 9 ile kalansız yani tam bölünebilir. Bakın örnek vermiş, 6435 sayısı 9 ile tam bölünebilir. Çünkü gelmiş toplamış 6, 4 daha 10, 3 daha 13, 5 daha 18. 18 9'un tam katı mı? Evet. O halde kalansız bölünür. Peki bir örnek de biz verelim. 5728 olsun. Topluyorum 12, 2 daha 14, 8 daha 22. Bakın 22'yi 9'a bölersem 9, 18, 22'den 18 çıktı, 4 kalanı var değil mi? O halde bu sayı 9'a bölünürse 4 kalanını verir diyeceğim. Ve geldim en kolayına, 10 ile bölünebilme. Son rakamı 0 olan tüm sayılar 10 ile bölünür değil mi arkadaşlar? Yani şöyle 575'i gösterdiğim zaman kimse buna 10'a tam bölünür diyemez. Ama şöyle 610 dersem mesela tam bölünür değil mi? Bakın 0. Şöyle 10.020 dersem tam bölünür değil mi? Sadece birler basamağına bakarak söyleyebilirim. Buraya kadar tamamsa gelelim 11 ile bölünebilme. Bakın bunun kuralı şu arkadaşlar. 6 basamaklı bir sayı olsun. Birler basamağından başlayarak artı eksi artı eksi artı eksi veriyorum. Artıları kendi aralarında topluyorum. Bakın BDF. Eksileri de kendi aralarında toplayıp çıkartıyorum. Hemen örneği inceleyelim. 78.562. Artı eksi artı eksi artı verdim. Artılar hangileri? 7, 5, 2. Geldim topladım. Sonra eksileri de kendi aralarında toplayıp çıkardım. O halde bir örnekte biz verelim. 4, 5, 3, 2, 9 olsun mesela. Hatta biraz daha uzatabiliriz. Şöyle 0 olsun ve 6 olsun. Geldim artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıları topluyorum. 4, 7, 16, 22. Eşittir 22. Eksi şöyle 5, 2 daha 7, 0 daha etkisiz eleman zaten 7. Çıkarırsam 15. Sonra geliyorum 15'i 11'e bölüyorum. Kaç kalanını verir? 4 değil mi? O halde bu sayının 11 ile bölümünden 4 kalanını verir diyeceğiz. O halde dikkat. X ve Y aralarında asal ve A eşittir X çarpı Y olsun. A sayısı hem X'e hem de Y'ye tam bölünüyorsa A ile de tam bölünür. Örneğin 6 ile bölünebilme için hem 2'ye hem de 3'e tam bölünmesi lazım değil mi? Ya da 15 ile bölünebilmesi için 15'in çarpanları 3 ile 5, aynı zamanda bunlar da tam bölünüyor olması lazım. O halde örneklerle pekiştirelim.
Evet, ilk örneğimiz 6 basamaklı 5A, 2A, BA sayısı 15 ile tam bölünmektedir. Buna göre B'nin alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Şimdi sayımızı alalım. 5A, 2A, BA sayısı 15 ile tam bölünüyorsa bunların çarpanları olan 5 ve 3 bunlara da tam bölünmesi lazım değil mi? Şimdi diyorum ki 5'e bölünebilme kuralı neydi? A'ya 0 olabilir ya da 5 olabilir. Şimdi burada iki durum var. Birinci durum, A'ya 5 dersem şöyle 55, 25, B 5 oluyor. Değil mi? İkinci durum 50, 20, B 0 oluyor. Peki 3'e bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Bakıyorum 5, 10, 12, 17, 5 daha 22. O halde B buradan kaç olabilir? 2 dersem 24. Bak 3'ün katı. Sonra 3 ekliyorum 5, 3 ekliyorum 8. B bunlar olabilir. O halde geldim ikinci duruma. 5, 2 daha 7. Diğerleri zaten 0. O halde B buradan 2 olabilir mi? Oldu 9. 3 ekledim 5 olabilir. Değil mi? 3 ekledim 8 olabilir. Burada da yine 2, 5, 8 oldu. Bu farklı olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bu soruda böyle denk gelmiş. O halde B'nin alabileceği farklı değerler toplamı 8, 5 daha 13, 2 daha 15'tir diyeceğim. Anlaşıldıysa ikinci örneğe geçiyorum. X, Y, Y 3 basamaklı sayısının 7 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar 7 ile bölünebilme kuralını şöyle hatırlayalım. 6 basamaklı sayısı birden başlıyorum. 3, 2, sonra eksiye geçiyorum. Eksi 1, eksi 3, eksi 2. Eğer devam etseydi sayım 1, 3, 2, eksi 1, eksi 3, eksi 2 şeklinde ilerliyor. Yani şu 6 tanesi sürekli başa dönerek tekrar ediyor. O halde önce sayıyı bulalım. Bakın x 2y x 4 basamaklı sayısı 5 ile bölünüyorsa x nedir? Ne dedik? Birler basamağı ya 0 olacak ya 5 olacak. Şimdi 0 olursa 4 basamaklı olmaz değil mi? Çünkü binler basamağı 0 olursa otomatikmen 3 basamaklıya düşer. Bundan dolayı x kesinlikle 5'tir diyoruz. Peki y x x 3 basamaklı sayısı 9 ile tam bölünmektedir. O halde y 5 5 sayısı 9'a tam bölünüyorsa rakamları toplamı 9'un katı olmalı. Buradan 5 5 daha 10. Y'ye 8 demeliyim ki değil mi? 18 9'un 2 katı olsun. O halde x y y sayısı kaç oldu?
88 oldu. Buradan 1 ile başlıyorum. 3 ile devam ediyorum. 2 ile bitiriyorum. 1 çarpı 8 8. 3 çarpı 8 24. 2 çarpı 5 10. Kaç yaptı? 34, 8 daha 42. 42'yi 2'ye böldüm. 6 kere tam bölündü. Yani 0 kalanını verdi. O halde kalansız bölünür diyeceğiz. Eğer 1, 2 kalsaydı ona göre şıklarda işaretleyecektik. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Kitaplarımızdan bol bol örnek çözerek konuyu pekiştirelim. Zaten çözemediğiniz soruları uygulamadan izlerseniz orada da çözümleri yine ben yapıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.